Mezarlık 1. sezon 1. bölüm başlıyor.
O kanka haberlere bir bakalım mı ya?
Aynen bakalım bakalım, canım da çok sıkılmıştı.
Aynen.
Akşam
Gazetelerde bir tane yaratıktan bahsediliyor da ben de bunlar hikaye ya bence.
Bence de neyse gel.
Yaratık diye bir şey mi olur ya?
Depremlerle ilgili haberlere bakalım gel.
Evet.
Oha kanka ne yazıyor bak. Mezardaki canavar herkesi korkuttu. Yoksa o senin gazetedeki canavar gerçek olabilir mi?
Bir dakika. Yaratığın kafası nasıl bir şeydi?
Bilmiyorum ki, böyle yuvarlak ağzı var ama gözü yoktu fotoğrafta.
Evet doğru. Gazetede diyor ki o yaratığı görürseniz sakın bakmayın. Gözü mü var? Nasıl bakalım? Gözü yok zaten.
Dur durun, sessiz ol, spiker konuşuyor.
Tamam.
Mezarlıktaki canavar herkesi korkutmayı başardı. Annesinin mezarına çiçek bırakmaya gelen bir çocuk mezarlıkta saklanan ağzı kocaman ve gözü olmayan beyaz tenli bir canavarın gördüğünü iddiası verdi. Şimdi o çocuk yanımızda. Sence nasıl bir canavardı? Bize anlatabilir misin o canavarı? İskelete benziyordu, böyle kafası kuru kafaydı, beyaz tenli zaten. Böyle elin sırtında baltası var, beni öldürecekmiş gibi bakıyordu bana. Çok korktum, hemen oradan kaçtım. Zaten size hemen haber verdim.
Oha kanka neler olmuş ya?
Aynen kanka, çok korktum ya.
Kanka bunlar gerçek mi yoksa benim kafam mı güzel?
Bilmiyorum ki.
Bence benim kafam güzel. Allah Allah bilemedim.
Gelmişti hakikaten.
Çok mu uykun geldi?
Kanka çok uykum geldi ya. Gel yatalım bence artık.
Bence de. Ben ışıkları kapatayım.
Tamam, ben de yukarı çıkıyorum.
Bu nasıl kapanıyor? Tamam. Kanka sen uyu, ben ışıkları kapatıp geliyorum.
Tamam.
Televizyonu da kapattım. Ben hemen şu yatakta uyuyacağım. Dur bir dakika. Ben o mezarlığı çok merak ettim. Korkudan uyuyamıyorum. Kanka neredesin? Kanka gel bence şu mezarlığa bir bakalım. Kanka.
Yani kanka niye uyandırıyorsun ya?
Kanka ben bir silah da alacağım. Çık çık.
Yok kanka ya, ne yapacağım ben şimdi gecenin yarısı mezarda yatacağım.
İyi tamam kanka sen burada dur.
Tamam hadi görüşürüz, ben yatacağım.
Haydi görüşürüz. İyi geceler sana. Şu ışığı da bir kapatayım. Bu iş senin ve benim aramda yaratık. Hay Allah çok uzakmış mezarlık. Sabah oldu. Neyse akşam bakarım. Birazcık oyalanayım.
Şuraya park edeceksin.
Ha? Aa, he? Kim bağırdı öyle? Aa, biri bağırdı. Çabuk gitmem lazım. Hastanenin üstünden geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Evet. Evet geldim buraya. Hey! Kimse var mı? He? Neredesin? Burada bir ses var. Göster kendini yaratık.
Peşimi bırak.
He, o yaratığın sesi galiba. Çabuk kaçmam lazım. Aa! <laughs> İmdat, kaçmam lazım.
Ben mezar.
Acaba bu canavar sabahta olabilir mi? Belki de vardır yani. Bir mezarlığa bakayım en iyisi. Mezarlıkta var mı acaba? Bir bakayım. Azıcık burada durayım. Ses seda yok. Neyse akşam bakarım artık.
<laughs>
O ses de neydi ya? Yeter artık. Bıktım bunlardan. Ben eve gidiyorum. Oh be, yaşadıklarım neydi öyle?
O ses de neydi öyle? Kanka sen misin?
Evet kanka benim.
Gel hadi gel.
Kanka bir an o yaratığı gördüm. Bir de mezarlığın orada hi hi diye bir gülme sesleri vardı. Dur kapıya gittim. Çık.
Ya kanka ya bir insanı yanıltma yapıyordur. İnanma öyle şeylere. Bak gel belgesel izleyelim, kendine gel.
Bilmiyorum. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Sanırsam.
Neyse saat zaten o saat.
Ama yalnız benim karnım çok acıktı. Geceden beri yoldayım.
Tamam sen git biraz yemek ye.
Tamam. Buzdolabında ne varmış? Pizza var. Şu silahı da koyayım çantama geri. Şu kolayı da alayım.
Sabah kahvaltı da yapmadım.
Evet ben pizzayla kola yiyeceğim. Ama içeceğim pardon.
Sobayı yaktım. Ev bayağı soğuk olmuş, hissetmedim. Biraz evi süpüreyim ben de bari. Bayağı kirli olmuş.
Tamam kanka.
Bugün bu akşam eve gideceğim ben artık.
Kanka neler?
Bugünlük artık yeter bence. Sen de kaldın. Biraz sana da müsaade etmeliyim.
Tamam kanka. Sen bilirsin kanka. Kanka benim evim ya. Sen bırak ben süpürürüm.
Bir şey olmaz kanka ya. Ne olacak?
Kanka gerçekten sorun değil. Ben süpürürdüm.
Bir şey olmaz kanka ya. Bir günlükten bir şey olmaz.
Tamam.
Zaten gideceğim, son bir kez daha evi güzel bir şey vereyim. Ben de acıktım vallahi ya.
Tamam.
Ben de bir şeyler alayım.
Kanka ya bir şeyler ye de öyle git o zaman. Tüh be, keşke o yaratığın fotoğrafını çekseydim.
Aynen kanka bence de. Şu
Ben gidip yukarıdan bir kamera falan alacağım. Çantama koyayım.
yam yam. Çok da güzel pizzaymış be. Kapatamıyorum buzdolabını.
Şöyle el feneri alayım, kamera alayım.
Ellerimi de yıkayayım.
Kanka gidiyor musun gerçekten?
Gideyim kanka ya.
Tamam kanka. Ben de bu fotoğrafını çekeyim de sana da kanıtlayayım.
Aynen kanka, aynen aynen. Neyse kanka hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka. Ben de ne yapsam acaba? Çok yoruldum ya. Bir elimi yüzümü yıkayayım. He, o da neydi öyle? Aa, hayır olamaz, orada bir yaratık vardı. Nerede?
Kanka ne oluyor kanka, neden bağırıyorsun?
Kanka bir tane yaratık gördüm şurada.
Ya kanka yeter artık. Ne canavarıymış ya.
Kanka gerçekten yaratık gördüm.
Artık canavar.
Bu arada sen daha evine gitmedin mi?
Ya ben de daha bir kapıdan çıkacaktım bir anda bağırınca.
He tamam o zaman.
Dur bir bakayım. Ya kanka burada hiçbir canavar yok ya. Sen gerçekten lülasyon görüyorsun.
Bakayım. Şuraya da bakayım. Burada yok gerçekten ya. Nerede ya? Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya.
Of kanka sen bu tavırlarını artık bırakmalısın.
Yeter artık arkadaş.
Beni şakalamaya mı çalışıyorsun? Artık yat yerine biraz uyu ya. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Tamam ben de uyuyorum. Haydi görüşürüz. Evet artık akşam oldu. Gidip bakabilirim. Bu sefer bir fotoğrafı çekeceğim. Kankam da bana inanmıyor ya. Saatlerdir yoldayım. Çok yaklaştım. Hastanenin yanında mezarlık. Mezarlık neden burada, hastanedekiler hiç tehlikeye girmiyor mu ya? Neyse arabayı şuraya park edeyim. Hı. Evet, pompalı tüfeğimi aldım. Hey iskelet! Eğer sen buradaysan bana bir mesaj ver. Aa, olamaz. Kaç kaç kaç. Hayır olamaz. Hayır. Hastanenin arkasına gitmeliyim. Belki de beni bulamaz. Çabuk çabuk. Aa, o da neydi öyle? O da neydi öyle? Bir daha bakmalıyım. Fotoğrafını çekeceğim onun. Onun fotoğrafını çekmezsem bana kimse inanmaz. Evet, sanırsam mezarlığı kazmalıyım. Evet, şurada bir kürek buldum. Sanırsam bu mezarlıkta. Hadi çık iskelet. <clears throat> He? İskelet?
Senin zamanın geldi.